Selamlar arkadaşlar. Yeni bir ayırdıklarım videosuna hoş geldiniz. Buradaki ürünlerin hepsini Bircan Hanım'a ayırdım. Akşam Instagram'da canlı yayın satışı yaptık arkadaşlar. Bazı türlerde de yine canlı yayın indirimlerimiz vardı. O yüzden Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Her ürün geldiğinde sizlere ürünleri paylaşıyorum. Instagram'da da canlı yayında satışını yapıyoruz. Dönem dönem böyle küçük indirimlerimiz oluyor. İndirimlerden sizler de yararlanabilirsiniz. Bircan Hanım ayrıca böyle kalp saksılarımızdan da aldı. Saksılarımızdan çok az sayıda kaldı arkadaşlar. Fiyatları da çok makul. Alıp evinizde güzel aranjmanlarda kullanabilirsiniz. Bircan Hanım da hepsini güle güle büyüsün. Tatyana Hanım için de bu 4 ürünümüzü ayırdık. Şöyle bakın, gayet güzel kaktüslerimiz vardı. Birçok türümüz akşam tükendi. Salı günü yeni türlerimiz gelecek arkadaşlar. Haftaya canlı yayını kesinlikle kaçırmamalısınız. MTK Otel Kulüp için bu ürünleri ayırdık arkadaşlar. Bakın ejder yumurtamız artık köklendi. Daha önce benden köksüz alan arkadaşlar için onlar da bir kaktüslerini kontrol etsinler. Bu şekilde size ayırmış olduğumuz ürünleri yavaş yavaş göstereyim. Kaktüsleriniz, sukulentleriniz. Şöyle yavaş yavaş gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü satın alan bütün arkadaşlar aldıkları ürünü yakından da görmek istiyorlar. Şöyle bir beyaz hayaletiniz var. Şöyle çok güzel bir kaktüsünüz. Eforbiyanız, San Pedro'nuz. Bu şekilde size ayırmış olduğum ürünler. Hemen buraya geçiyorum. Bunlar da Şermin Hanım için ayırmış olduğum ürünler. Yeliz'cim, bunlar da senin ürünlerin bu şekilde. Hemen buraya geldim. Bunlar da Hatice Hanım'a ayırmış olduğum ürünler. Hepiniz güle güle sevgiyle büyütün arkadaşlar. Gülşah Hanımcığım, bu ürünler senin ürünlerin. Daha önce ayırmış olduğumuz bitkilerin yanına hepsini koyacağım. Bu şekilde sağ salim sana ulaştıracağım. Bakar mısınız arkadaşlar, Halloween'lar çok güzel yavru yapmış. Gülşah Hanım da bunları almayı tercih etti. Güle güle sevgiyle büyüsün. Hemen buraya geliyorum. Burası da Faruk Bey için ayırmış olduğum ürünler. Faruk Bey impilerden çok fazla aldı. Severek büyüsün. Hemen buraya geldim. Bunlar da Sevim Hanım için ayırmış olduğum ürünler. Sevim Hanımcığım, siz de güle güle sevgiyle büyütün hayatım. Gayet güzel ürünleriniz var şöyle. Nurhayat Hanımcığım, bu ürünler senin ürünlerin. Şöyle göstereyim hepsini tatlım. Oldukça fazla ürün almayı tercih etti Nurhayat Hanım. Bu şekilde güle güle sevgiyle büyüsün. Hemen buraya geldim. Hatice Hanımcığım, bu ürünlerde sizin ürünleriniz, güle güle büyütün. Zeynep Hanımcığım, bu aeonium ve kaktüsler senin ürünlerin. Diğer sepetine hepsini ilave edeceğim hayatım.
Necla Hanımcığım, bu ürünler senin ürünlerin. Şöyle bir kısmını WhatsApp'tan sipariş vermiştin. Bir kısım da canlı yayınımızdan aldın hayatım. Hepsi böyle bu şekilde güle güle büyüt. Halit'cim, bunlar da senin ablacığım. Bu şekilde WhatsApp'tan ayırmıştık. Hemen buraya geliyorum. Bunlar da Merdiye Hanım için ayırmış olduğum ürünler. Böyle güle güle büyütün. Fatma Hanımcığım, bu ürünler de sizin ürünleriniz. Şu şekilde. Hemen buraya geldim. Nevin Hanım için ayırmış olduğum ürünler bu şekilde. Hepiniz güle güle sevgiyle büyütün arkadaşlar. Aslı Hanımcığım, bunlar senin bitkilerin bu şekilde. Son dede kaktüsü de sana ayırdık. Güle güle büyüt. Betül Hanımcığım, bu ürünler de sizin ürünleriniz. Bu şekilde keyifle büyütün. Hemen buraya geçtim. Bunlar da İlhan Hanım için ayırmış olduğum türler. Arkadaşlar, aeonium anaçlarımı satıyorum. Eğer ki almak istediğiniz bir anaç varsa bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. İkbal Hanımcığım, bunlar da senin ürünlerin tatlım bu şekilde. Hepiniz güle güle büyütün. Nurşen'cim, bunları da senin için ayırdık. Şöyle güzel bir burritom var. Zurong anacım var. Kilimanjaro var. Şöyle zigzakiyan var. Bir tane Tayland milli, bir tane de Bill Gates'in var hayatım bu şekilde. Gayet güzel türler aldın. Güle güle büyüt hayatım. Muzaffer Bey için de şöyle güzel bir kristat ayırdık ve şöyle kocaman bir kaktüsü var. Güle güle büyüsün. Birsen Hanımcığım, bunlar da senin ürünlerin. Bu şekilde güle güle sevgiyle büyüt. Evet arkadaşlar, şimdi elimde satışı devam eden türleri de bir göstereyim. Almak istediğiniz türler varsa WhatsApp'tan seçebilirsiniz. Haftaya pazar günü çok muhteşem türler satışta olacak. Evet dostlar, kaktüs bölümünde gerçekten çok az ürünüm kaldı. Kalanlar bunlar, bazılarından bir tane, bazılarından iki tane kaldı. Şöyle bir sprelisim var. Şu arkadaki kaktüslerimden iki tane kaldı. Bu kırmızı kaktüsümden son bir tane var arkadaşlar. Yine bu eforbiyalarımızdan iki tane kaldı. Laçteyamız son bir tane. Yine bu NATO kaktüslerimizden son 3 tane kaldı. Şöyle son bir tane de Solca Rebutyan var. Ve yine burada ithal kaktüslerim az sayıda satışta arkadaşlar. Almak isterseniz kolaylıkla siparişinizi oluşturabilirsiniz. Şöyle şu şekilde. Şöyle arkadaşlar bakın, bir kikon var. Üstünde hafif güneş yanığı olduğu için fiyatını bu şekilde veriyorum. Almak isterseniz iletişime geçin lütfen. Evet dostlar, burada da satışı devam eden türleri şöyle bir göstereyim. Dediğim gibi gerçekten birçok tür bitti. Birçok türden birer tane falan var elimde. Kalanlar bunlar. Satışı devam ediyor. Hepsi sağlıklı bitkiler. Bakın güzel indirimler de var şu anda. İndirimlerden faydalanmak isterseniz. Bu şekilde. Şöyle dostlar.
Burada da solmonların kulisterları var ve şöyle granovyalarım var. Şöyle millilerimiz var arkadaşlar. Burada son adetler. Hemen bu kısma geldim. Bu kısımda da ahtapotlarımız, senesyolarımız, hoerniyalar, debiler, şöyle bir kırmızı agavem var. Graptolar, Lilijana pinkler, şöyle kotledonlarım var. Burada pulvinata devationlar var. Şöyle setosalar, pendensler, serperler, dark water'larım var bu bölümde. Tabii ki şöyle loellalarım var. Serperler 3 cins arkadaşlar. Böyle arka arkaya koydum hepsini. Son bir tane suyonum kaldı. Bu şekilde hemen size diğer Çinlilere bir götüreyim. Çinlilerimizden de dostlar satışı devam eden türler bu şekilde. Koreliler bölümünden bunları tek tek inceleyebilirsiniz. Şöyle hemen bu tarafa geçiyorum. Burada da yine elimde Çinli olanlar var, Koreli olanlar var, İtalya olanlar var. Buradaki türlerin de hepsi bambaşka. Yani birçoğu bitti zaten, çok az kaldı elimde. Ama o kalanları da haftaya gelen ithal türlerle destekleyeceğiz arkadaşlar. Bakın böyle. Özellikle leş kaktüs isteyen arkadaşım varsa bakın bunlar hem indirimde hem de çok güzel dallanmaya başladılar arkadaşlar. Tabii ki rainbow'larımız da var yine burada. Şöyle. Burada kaktüslerimiz, sukulentlerimiz, Haworthia koparilerim, rainbow'larım, birçok tür. Yine şurada kaktüslerimizin satışı devam ediyor. Şu şekilde arkadaşlar. Obesalar, turbino kaktüsler. Burada da aeoniumlarımız satışı devam ediyor. Bu şekilde. Güneş ters geldiği için bazen göremeyebiliyorsunuz. Lütfen kusuruma bakmayın. Özellikle bakın şu aeonium satış iptali arkadaşlar. Çok güzel bir tür, böyle gül gibi oluyor. Çok güzel kapandı. Formu muhteşem görünüyor. Şöyle moonfair'lar falan da var elimde. Bunları da yazın sıcaklar çökmeye başladı. Artık gölge alanda bakmamız lazım. Yine burada rainbow'larımız var. Evet arkadaşlar, satışı devam eden türlerim bu şekilde. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kemalpaşa'dan hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.